Merhaba, dünyada ve Avrupa'da yaşayan, köklerine sıkı sıkı bağlı insanlarımıza özlem duydukları yörelerinin yemeklerini yapacağımız Annem Yapardı programımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Yozgat ilimize götürüp kaypak çorbası, yeşil domatesli bulgur pilavı ve zöhürgiliği yapacağız. Annem Yapardı başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın konuğu Meryem Özkaya. Hoş geldiniz Meryem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün lezzetli ellerinden lezzetli Yozgat yöresine ait yemekler yiyeceğiz.
Evet.
Şimdi neler yapıyoruz? Ben sözü size bırakıyorum.
Ben şey yapacağım. Domatesli, yeşil domatesli bulgur pilavı yapacağım. Kaypak çorbası yapacağım. Bir de zöhürgili yapacağım.
Zühürgiliği. Nedir zühürgiliği?
Zöhürgili.
Ne demek?
Onun anlamını bilmiyorum ama zöhürgili biz zühüre kalkıyor derler. Bizim orada sahura.
Sahura.
Sahura kalkıyor derler, gece kalkılır yapılır. Gece belirli bir saatte bizim orada tandırlarda yapılırdı.
Ha.
Annemgil oruç geldi ya, gelmeden bir gün önce Ramazan'da bir gün önce tandırları hazırlarlardı.
Ramazan ayında, evet.
Komşularına, yengemine tandırda 3-4 eve bazlama yaparlardı, yağlarlardı.
Aa, ne güzel.
Yanına hoşaf olurdu. Peynir çeşitlerimiz olur bizim çökekli, onlar olurdu. Onlarla yerlerdi ama birkaç eve.
Zöhüre özel bir lezzet mi bu?
Evet. Zöhüre özel. Bizim orada genellikle zühüre özeldi.
Çok merak ediyorum. Malzemeleri neler?
Malzemeleri böyle ılık suyun içine, böyle hafif ılık suyun içine mayayı koyuyorsun. Üstüne de birazcık çay kaşığının ucuyla şeker koyuyorsun. Toz şeker, tuz. Ondan sonra göz kararı yoğuruyorum ben. Ne kadar istiyorsun hamuru, hamur.
Hamurdan yapıyoruz.
Başka bir şey yok. O kadar.
O kadar. Ah!
O kadar, o kadardan şeyden bu kadar oluyor işte.
Ah!
<laughs> Evet. Güzel oluyor lezzeti.
Vallahi çok da güzel mayalanmış.
Evet.
Çok güzel. Eliniz demek ki güzel tutturuyor.
Çok güzel oldu. Yok, benim hamur çok güzel olur.
Güzel tutuyor eliniz.
Ben hamurum güzel gelir.
Ben de mesela normal yemekleri güzel yapıyorum ama hamuru ve yayla çorbasını bazen gidiyor.
O yayla çorbası benim en güzel yaptığım şey.
Yayla çorbası kesiyor.
<laughs> Yarmalı.
Aa! Bana lütfen püf noktalarını anlatın.
Evet, öğreteyim sana, yapayım, söyleyeyim.
Bunu mesela bazen kabartamıyorum. Bir şey oluyor, kabarmıyor.
He. Yok, güzel kabarır.
O zaman suyu çok sıcak.
Ama suyunu çok kaynar yapmayacaksın bunu. Bu şey yapar, mayayı eritir, kabartmaz. Tadı da değişik olur.
Hafif olacak böyle, o da şeyliği halinde. Ama işin varsa biraz daha fazla ılık yapabilirsin.
Severek bir de, değil mi? Severek.
Ben çok seviyorum. Bir de biz çok uğraşıyoruz.
<laughs>
Çocuklar gelirken de bunu istiyor, yapıyorum.
Artık alıştınız. Annenizden size kalmıştır bu miras.
Evet, benim annem çok yapardı. Annem yapardı.
Anneniz yapar. Ne güzel söylediniz.
Evet.
Annem yapardı.
<laughs> Evet, anneciğim yapardı.
<laughs> Başlayalım o zaman. Öncelikle hangi tariften başlayacağız?
Öncelikle ben domates pilavımızı yapalım.
Yeşil domates.
Tencere, yeşil domateslerimizi doğrayalım.
Evet, pazara gittik. Yeşil domates bulduk, gördük.
He. Hemen alıyorum.
Hemen alıyoruz. Bu tarifi yapıyoruz.
Evet, ciddi alıyorum, hemen alıyorum, yapıyorum.
Evet. <laughs>
Alıyorum, yapıyorum. Ben tencereye alayım.
Tabii ki ben getireyim size. Siz doğramaya başlayın.
Evet. Yapıyorum ben, eşim de aynı Yozgatlı, ben de Yozgatlıyım.
Yozgat'ın neresinden?
Ben Sorgun'un köylüğündenim.
Sorgun.
Evet, Sorgun'un Külük köyü. Sorgun'a yakın köyümüz. Sorgun Yozgat arası.
O zaman buradan tüm Sorgunlulara, <laughs> Yozgatlılara selam olsun.
Tüm Yozgatlılara, Sorgunlara selam. Evet.
Yurt dışında da Avrupa'da da çok var Yozgatlı.
Evet, çok. Her yerde çok.
Çok var. Her yerde çok var.
Her yerde çok var Yozgatlı.
Evet, çok da kadınlar böyle severler yemek yapmayı.
O bizim orada kadınlar çok yapar.
Yöresinin yemeklerini yapmayı bile çok severler.
Evet. Bir de şey, biz hemen komşular çok ya o bizim o tarafta.
Hı hı.
Mesela iki üç komşu birlikte oturdu. Ne var mesela bu kaypak. Ne bunu yaparlar. Hadi yapıp yiyelim derler.
Hem muhabbet hem sohbet.
He, evet, sohbet bol.
Birlikte böyle bir araya geliyorsunuz, hem birlikte yapıp yiyorsunuz.
He. Beraber yapıp yiyoruz.
Ne güzel.
Şey değil yani, yapıp yiyoruz birlikte.
Peki birbirinize böyle dolabınıza, buzluğunuza da hazırlıyor musunuz?
Evet. Ya hazırlıyoruz. Sulu köfte yapıyoruz. Mesela erişte kesiliyor, bu kaypaktan kesiliyor. Bir de bizim çorbalık şeyimiz vardır. Topak hamur deriz, küçük küçük. Hani kuskus var ya, onun şeklinde yapılır.
Hı hı.
Ona derik, onlar yapılır.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Küçük küçük kesiyorsunuz onu.
Küçük küçük erişte gibi kesiliyor.
Kesiyorsun.
Erişte geri şey yapıyor, topak hamura dönüştürülüyor onu kesip.
Ondan çorbalar yapıyorsunuz.
Evet, ondan çorbaları yapıyoruz.
Zaten sizin yörenin çorbaları da çok meşhur.
Evet, çok meşhur.
Kaypak çorbası birazdan yapacağımız ama diğer ismi de çapçup çorba.
Kaypak çorbası, evet.
Şimdi bazı yörelerde çapçup.
He. Bazıları çapçup diyorlar, biz kaypak deriz.
<laughs> Siz kaypak ama birbirine benziyor zaten.
Evet, ama aynı yemek, aynı.
Aynı yemek, aynı içerik.
Değişen bir şey yok, aynı yemek.
Evet, şimdi bizi izleyen Yozgatlılar olacaktır.
He, herkes bir değişik isim.
Aa bu çapçup çorbası değil miydi ya falan.
<laughs> Evet, söyleyecekler.
Bu şekilde. <laughs> Bazı yörelerde de kaypak çorbası oluyor.
Söyleyecekler, onu diyecekler. Evet. Bizimkiler de izlerse bizimkiler de şeydir, kaypak.
Kaypak. <laughs> Yok öyle değil, kaypak.
He, kaypak, kaypak.
Kaypak, tamam. Ben sizin tam sizin dediğiniz gibi tam yöre ağzından söylemek istiyorum.
Evet, ben dedim kaypak. Evet, annem öyle derdi.
<laughs>
Bizim orada herkes öyledir.
Ne güzel, ne güzel.
Ya yemeklerimiz bizim benzer birbirine ama isimler değişik oluyor bazı yemeklerde işte.
Yağ koyalım mı?
Tabii ki tereyağı mı?
Tereyağı koy, biraz da bundan koyalım. Zeytinyağı, tereyağı.
Ben alayım hemen tereyağı.
Ben şey yaptım. Fark etmedim.
Bulgur pilavı herhalde biraz fazla ister.
He he, bulgur pilavı.
Bu nasıl?
O çok, şunu koy.
Bunu koyayım.
He he. Onu koy. Bundan da koyalım.
Hı. Tereyağımız yanmasın. İki tane yağ karıştırıyoruz.
Yanmayacak. Hemen
Tabii büyüklerimiz hepsi biliyor.
karıştıralım.
Yani bunları herkes biliyor ama gençlerimiz <laughs> bazen bilmeyebiliyor.
Biliyor biliyor, herkes bilir. Evet. Gençler bilmiyor.
Bilmiyor.
Evet.
Onlara da
Evet.
izleyenler vardır. Onlara da söyleyelim, böyle tereyağı yanmaması için iki yağ karıştırıyoruz.
Evet. Evet. Karıştırıyorsun.
Şimdi anneler çok güzel yapıyor ya zaten.
Hı hı.
Gençler artık böyle annelere bırakıyor. Çok fazla.
Yapmıyor.
Evet. Sizin kaç çocuğunuz var?
Anneler yapıyor. Benim 4 çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
<laughs> 3 kız biri oğlan. İşte bir tane de gelinim oldu. Torunum var.
5 çocuk oldu.
Evet.
<laughs> Gelinle damat da çocuk oluyor.
Evet, onlar da çocuk oluyor. Hepsi de çocuk. Kalabalıklaştık.
Ne güzel, aile büyüyor.
Evet, büyüdü.
Seviyorlar mı onlar Yozgat yemeklerini?
Severler. Hepsi de severler. Bir de şey var ya, annenin yanında durmasan da öğrenmek istemesen de belli bir süre sen tadını biliyorsun ya hani. Annem bundan yapıyordu diye yapabiliyorsun.
İster istemez şey oluyor, hani evin içinde oldun mu, kokusu da geldi mi bir şekilde mutfağa geçiyorsun, geliyorsun, bakıyorsun nasıl yapıyor, görüyorsun.
He, ister istemez. Hı hı. Biliyorsun. Evet. Bunun içine biraz salça koyalım.
Tabii ki ben hemen ne kadar koyayım Meryem Hanım?
Bir kaşık koy. Koy bakayım.
Biraz daha koyayım mı?
Koy, birazcık daha koy.
Bu nasıl?
Tamam. Tamam o.
Şöyle güzelce salçamız kavrulsun.
Hı hı. İyice kavrulsun, kokusu çıksın. Biraz açalım.
Tamamdır.
Hı.
Bu domates yeterli mi peki? Daha doğrayacak mıyız?
Şu yarımı da doğrayacağım.
Tamam. Daha hafif mi tadı
Ama bu, evet, bu domates şey olduğu için salça biraz olması lazım.
olması lazım? Bu yeşil olduğu için zaten kırmızılık da vermeyecek domates o kadar fazla.
Yeşil. Evet. Evet.
Ama mutlaka böyle lezzetlerde domates çok güzel oluyor.
Mutlaka
Hani salçanın yerini tutmuyor değil mi?
oluyor. Hı hı. Evet. Bunu koyayım.
Hı. İşte şu yaptığınız, yaparken besmele çektiniz ya.
Hı hı. Evet.
Evet, bu da bizim alışkanlığımız, geleneğimizin alışkanlığı.
Evet. Biz hep öyle yapardı annem.
Ben de anneannemden, babaannemden öğrendim bunu. Böyle
Bir şey derdi, böyle kordu, Bismillah derdi, yiyenlere şifa olsun derdi.
diyenlere şey, anneniz mi öyle derdi?
Bir de şifa. Evet, annem öyle derdi. Yiyenlere şifa olsun derdi.
Ne güzel.
Evet.
Nurlar içerisinde uyusun.
Amin.
Hı. Şöyle. Ben de böyle size destek oluyorum.
Hı hı. Sağ ol.
Şimdi sizin özel bulgurunuz mu oluyor Yozgat yöresine ait?
Bizim özel olur bulgurumuz.
Ama mesela şehir hayatında...
Hep kendimiz yaparız buğday. Şehir hayatında nasıl oluyor? Ben mesela gidiyorum ya oradan.
Hı hı.
Bir senelik kışlık bulgurumu getiriyorum.
Ha.
Tabii bir sene onu harcıyorum.
<laughs>
Ondan sonra seneye bir daha şey yapıyorum, gidiyorum. Evet.
Tamamdır.
Biz
Şimdi hangi tarifimize geçiyoruz Meryem Hanım?
öbür kaypak çorbasının tarifine geçeceğiz.
Kaypak çorbası, çapçup çorbası, kaypak çorbası, Sorgun yöresinde kaypak çorbası.
Evet. <laughs> İkisi de bizim oranın göre. Evet. Evet, tencereye alayım.
Tabii ki hemen.
Bunun içine de tereyağı koyacağız.
Evet, ne kadar koyalım? Altını açayım ben.
Ha, biraz aç. Bu kadar koysak yeter.
Yine sıvı yağla birlikte mi yapacağız?
Sıvı yağ koyacağım, zeytinyağı biraz da. O da şey için sıvı yağıydı. Bulguru parlatıyor ya hani böyle.
Hı hı, daha güzel oluyor.
Mat durmuyor, parlatıyor.
Bak bunlar çok güzel püf noktaları aslında.
Onun için, evet, parlatması için. Pirinç pilav pişirirken de konur ha, ben ikisinden de korum. Bu parlak.
Zeytinyağı mı kullanıyorsunuz siz yoksa ayçiçek yağı mı?
Ayçiçek yağı da kullanıyorum, ondan da kullanıyorum.
Zeytinyağı da kullanıyorsunuz.
Evet, ikisinden de kullanıyorum ben.
Hı hı. Bu da salçalı oluyor.
Evet, bu da salçalı oluyor. İşte az sulu oluyor, çok sulu olmuyor. Üstüne peynir koyuyoruz ya.
Hmm. Peynir hangi peynir?
Şey, tulum peyniri.
Tulum peyniri.
Evet, biz çömlekte yapardık önceden.
Çömlekte mi? Sizin nasıl? Toprakta mı? Hı hı.
Şimdi artık değişti. Yapan da var, yapmayan da var.
Ama çömleğin tadı daha güzel oluyor.
Çömleğin tadı, tabii çömleğin tadı daha güzel. Çömlekteki tadı alamıyorsun.
<laughs> Evet.
Yapıyorlar biz. Şimdi annem yapardı.
Anneniz yapar mıydı çömlekte?
Annem çömlekte tereyağı da yapardı.
Oo.
Evet. Annem çömlekte tereyağı yapardı.
Has tereyağı.
Ondan da katmer yapardı ocakta.
Hmm. Bir de o.
Mis gibi kokardı böyle.
Bir de has tereyağı yapıyor muydu?
He he.
Tereyağı da böyle eritip şeyini alıyor mu?
Yok, eritmiyorduk biz.
Eritmiyordunuz.
Eritmiyorduk. İşte çömleğe basıyorduk.
Hmm.
Çömlek derdi ki onun acısını dışına vurur derdi. Ama o zaman ne demek istiyordu bilmiyordum ama <laughs> annem rahmetli.
<laughs> Bunu göz kararı mı koydunuz?
Evet, ben hep göz kararı yaparım.
Peki mesela nasıl? Biraz böyle şey olacak herhalde. Sosu biraz daha fazla kalacak değil mi? Domates, salça sosu biraz böyle bol olacak.
He he. Domates bu, domatesli pilava.
Hı hı.
Evet.
Yani pilavı bol değil, o şey bol olacak, sosu bol olacak.
Böyle. Hı hı. Evet, sen onu karıştır.
Tabii ben bunu karıştırıyorum. Şöyle yapayım.
Sos bol olacak.
Suyun da göz kararı koyuyorsun.
Her şeyi ben göz kararı yapıyorum.
<laughs>
Evde de yaptığım gibi yapıyorum. Evde de böyle yapıyorum ya.
Biz annelerimizden böyle gördük değil mi?
Evet, böyle gördük tabii.
Yani göz kararı yapa yapa, göre göre.
Her şey göz kararı. Yani ölçüyle yapsan tutturamazsın. Bunun altını kısalım.
Tabii ki.
Kısık ateşte pişsin.
Hı. Bulgur kısık ateşte zaten pişerse güzel oluyor.
Evet. Güzel olur içine çekerek. Biraz tuz atalım, az oldu herhalde. Ona tuz atmadık değil mi?
Yok, buna tuz atmadık. Tuzu da göz kararı yapıyorsunuz.
Evet, ben her şeyi göz kararı yapıyorum. Biraz eksik oluyor. O da şey oluyor yani. Sonradan atılsın istiyorum, anladın?
Sonradan.
Şunu çorbanın altında kısalım.
Sizin yurt dışında çok akrabalarınız, tanıdıklarınız var mı?
Var, her yerde var da.
Geliyorlar mı yazları?
Kız kardeşim var Almanya'da, o geliyor.
Aa,
Evet.
onlar da yapıyor mu böyle?
Yapıyorlar.
Götürüyor mu o da yıllık bulgurunu?
Bunlardan götürüyor, bulguru götürüyor, yarmayı götürüyor. Hani biz yarma derik.
Hı hı.
Biliyorsundur o belki.
Evet.
Hı. Bunların altını kıs, bunu şuraya al da şurada bazı şey yapayım.
Tamam. Tamamdır. Hemen alıyorum.
Hı hı.
Bunu buraya alıyorum.
Hı hı.
Bunu nereye alayım?
Yok, şunu onu şurada dursun da onu al.
O kalsın.
Ha.
Bunu buraya alayım.
Onu al, şuraya koyacağım ocağa da şeyi.
Tamam. Çorbamız bu kadar mı?
Hı hı.
Meryem Hanım. Çok pratik.
Çorbamız bu kadar, evet. İşte servis yapıldıktan sonra peynir koyacağız üzerine.
Et suyuyla tavuk suyuyla yapıyor musunuz?
Oluyor. O zaman da oluyor. Konuyor.
O zaman da oluyor değil mi?
İstediğin koyabiliyorsun.
Hı hı. Şöyle kıvamını da gösterelim. Bu birazcık da şişecek içerisinde.
Evet, o da kıvam alacak. Evet, şişecek.
Daha da yoğunlaşacak suyu.
Yoğunlaşacak.
Şöyle şu şekilde pişmeye bırakıyoruz.
Evet.
Ne kadar pişecek aşağı yukarı bu böyle?
Şunu şöyle nereye koyayım bu? Bir 10-15-20 dakika pişer. O kendi şey yapar. Biraz.
Peki bu hamur hangisi? Bunu nasıl yapıyorsunuz bu hamuru?
O hamurun içinde yumurta var bolca.
Aa,
Yumurta, tuz, su, un. Başka bir şey yok onda da.
erişte.
Erişte, eriştenin hamuru gibi.
Eriştenin hamuru gibi farklı şekilde kesilmişi, değil mi?
Evet. He. Şekli değişik sade.
Hı hı.
Sade.
Kurutuyorsunuz bunu.
He, kurutuyoruz. Sade onun şekli değişik.
Siz yazın herhalde böyle bol bol çalışıyorsunuz, yapıyorsunuz bütün kış.
Bizim kışın bunlar yapılır, kışa hazırlanır.
Rahat değil mi? Evet.
Evet. Kışa hazırlanır bunlar. Kışa hazırlanır, yaza kadar yeriz. Yerler.
Bir de yettiriyorsunuz bir şekilde.
Yetiyor.
Yani o yaz boyu yaptığınız şey o öbür yaza kadar mutlaka gidiyor.
Hı hı. Gidiyor. Evet.
İşte bu da annelerimizden kalan miras.
Ya anneler,
Bir şekilde onu da öğrenmişiz.
evet şimdi
Küçüklüğümüzden beri yettirmeyi öğrenmişiz.
yetirme öğrenilmiş, bir de insanlar kalabalık ya.
Durmadan çarşıya, pazara her şey için gidilmiyordu o zaman. Şimdi mesela bir tane bir şeyin olmaz hemen markete gidiyorsun.
Ha.
O zaman gidilmiyordu. Kışlarda ağır oluyordu. Bunları yapıyorlardı hazırlık. Bunların yanında mercimeğimiz olur, nohutumuz olur. Tavaya alalım şu.
Tabii ki. Onlar pişerken buraya koyuyorum.
Onu şuraya koyalım. Hı hı.
Bu da mı tereyağda oluyor?
Yok, buna yağ konmuyor. Bunu evet direkt pişireceğim.
Aa, öyle direkt.
Üzerine yağ şey yapacağız.
Üzerine yağlayacağız.
Yağlayacağız. Hı hı.
Oo, ne güzel. Şimdi hamurumuzu açıyoruz.
Evet.
Hamur da ne kadar güzel mayalanmış.
Evet, çok güzel maşallah.
Ellerinize sağlık gerçekten.
Sağ ol.
Böyle hamur mayalanınca evde bana böyle çok şey geliyor.
Evet.
Hani ev gibi.
Hı hı.
Böyle yemek kokusu, hamur mayalanması.
Biz bunu çok sevdiğimiz için yapıyoruz biz. Yani.
Yaşayan bir ev.
Hı hı. Çocuklar istiyor yapıyoruz. Kendimiz <laughs> istiyoruz yapıyoruz. Alışkanlık var yani. Öyle yapıyoruz.
Bunun peki farklı farklı isimleri var mı? Yoksa zöhürgiliği, sahur...
Vallahi biz bilmiyoruz da biz sahurgili diye kalmış. Biz böyle biliyoruz.
<laughs> Öyle tek tek bunu yapıyoruz.
Hı hı, tek tek pişireceğim.
Hı hı. Bunu peki böyle yapıp buzluğa atıyor musunuz?
Yok.
Yapmıyorsunuz. Taze taze.
Şimdi bu her zaman biz taze yapıyoruz bunu. Böyle. <laughs>
Peki sahurda kalkıyorsunuz önceden yoksa akşamdan mı hamuru mu mayalıyorsunuz?
Hı hı. Kalkıyoruz. Akşamdan mayalıyoruz. Akşamdan mayalıyoruz, üzerini kapatmıyoruz. Yanıyor muydu altı?
Yanıyor. Birazcık daha açayım hatta.
Aç. Bunu bir koymak için şöyle şey koyalım. Hı.
Hiçbir şey koymuyoruz. Tavayı yağlamıyoruz.
Yağlamıyoruz. O kabara kabara pişecek bu.
Direkt böyle koyuyoruz. Yüksek ateşte mi pişiyor?
Ya orta ateşte. Tamam. Orta ateşte pişsin.
Heh, iyi, tamam. Suyu
Bu kadar. Onun da bir şey yok yani fazla. Ben elimle de döndürürüm ama bak böyle.
Anneniz peki başka? Ha? <laughs> Şey yapıyor musunuz?
<laughs> Yanmaz.
Hani böyle şey saç var ya tava.
Yufka mı?
Yapıyor musunuz onları?
Yapıyorum. Yufka da yaparlar.
Siz o zaman her şeyi yapıyorsunuz.
Evet yapıyorum. Yani bildiğim her şeyi yapıyorum.
Hepsi anneden mi geçti?
Anneden geçti. Hepsi anneden geçme bize.
Elinizin lezzeti de vardır eminim.
Var.
Diyorlar mı Meryem ablanın, Meryem teyzenin yemekleri?
Ha, evet. <laughs> Diyorlar alışkın olanlar, yiyenleri, akrabalar.
<laughs> Ne güzel.
Döndürelim.
Dön, siz elle.
Ben hiç <laughs> şey aramam başka bir şey.
<laughs>
Bak böyle yaparım ben de. Biz.
Bunu mutlaka böyle yapmak gerekiyor değil mi? Biraz daha mı açmak gerekiyor öyle?
Evet. Açmak gerekiyor biraz daha.
Biz alışmışız.
Evet, şimdi bu da.
Ha, ne güzel kabardı.
Evet, çok güzel oldu vallahi.
Nereye koyacağız onu şu?
Bu kadar pişmesi yeter mi?
Yeterli. Bu böyle küçük küçük pişecek.
Ben buna bir tabak getireyim çünkü yağlayacağız.
He he. Yağlayacak. Bunu bir taraftan pişecek, bir taraftan yağlanacak.
Tamamdır.
Yeter. Onun için koy.
Koyayım mı?
Koy. Hı. O yağlanacak.
Tamam.
Onun bir tarafını.
Onlar da pişene kadar bu olmuş olacak.
Evet.
Vallahi çatal mı?
Çatal var mı? Hı hı.
Veriyorum hemen. Yarım saatte 3 tane yemek çıkardınız Meryem Hanım. Bravo size.
Şeyi,
Hı. Ne yapayım?
şunlara bakayım da söndüreyim. Onu dönder.
Ben de elle döndürmek istiyorum.
Hı hı. Dönder, dönder.
Hı.
Yanmaz hiç.
Böyle sürekli böyle bir yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Çok da karıştırmıyorum da.
Bulgur pilavı
Aslında bunun ikisinin de altını kapatalım olur.
ikisini.
He.
Pişti mi?
Pişti pişti bence. Biraz da şey yapar.
Kendini birazdan da dinlenecek, anladım.
Dinlenir. Evet.
Tamamdır.
Dönder onu çabuk çabuk.
Hı. Çocuklar gerçekten bayılır buna.
Evet.
Tam çocukların damak zevki.
Tam çocukların damak zevki.
Harika gerçekten. Ellerinize sağlık. Sahurda bunun yanına ne yiyordunuz? Peynir.
Hoşaf.
Hoşaf, peynir.
Hoşaf kaynatıyoruz. Peynir.
Hı hı.
Ha, ne varsa yani zepselerden onu yağlayalım da soğumasın.
Tamam. Hemen yağ, tereyağı verelim.
Hı hı. Bizim orada büyük saçlarda yapılıyor ya.
O yeterli mi o tereyağı?
Yetmez de. Yetmez, şuraya koy. Böyle piştikçe yağlayacağız.
Ben birazcık da. Tamam. Ben birazcık şuradan hemen bir tereyağı.
Evet. Pamuk gibi olur tereyağlayınca.
Şuradan ben tereyağı ilave edeceğim.
Bunların ikisinin de altını söndürdün değil mi?
Aha, söndürdüm.
Tamam.
Size bol tereyağı <laughs> getirdim. Evet. Bu, siz onu yapın.
Onu da alalım.
Şimdi ben böyle süreyim mi? Ben yapayım mı?
Hı hı, sür. Sür.
Güzel yapıyor muyum Meryem?
Evet evet.
<laughs>
Güzel yapıyorsun. Sür.
Arka tarafına da yapayım mı? Tek taraf.
İki taraflı yapacaksın.
Tabii, tamam.
Oo. Bunun yanına da tulum peyniri, çökelek.
Tulum peyniri, her ne korsan yani içine. Çok güzel olur.
Çok lezzetli. Böyle sade sade bile yanında ayranla öyle bile güzel olur.
Evet. Sade, yenir. Şey ya, bizim o taraflarda yayık ayranı deriz ya.
Hı hı.
Hep ondan olduğu için bu ayranla orada bizim ayranla içerler. Hoşafla.
Bu kadar yeterli aslında.
Yeterli mi?
Hı hı. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Evet, çok güzel.
Bol yağlıyoruz.
Bol bol olacak. Böyle tabiri caizse akacak. <laughs> Biz de öyle akıtarak.
<laughs> Sahuru olur değil mi?
Evet.
Bütün gün tok tutması gerekiyor.
Bak tok tutması için, çünkü bizim o tarafta insanlar çok çalışıyor. Sahurdan sonra tarlaya gidiyor ya.
Tabii ki.
Bunu yiyip tarlaya gidiyor. Biraz da fazla yapıyorlar. Evde çocuklar var. Neden? Onlara kalacak.
Çocuklar zaten yakıyor.
Evet.
<laughs> O zaman şunları da servis edelim mi Meryem Hanım?
<laughs> Edelim, olur.
Bu sonra biz devam ederiz.
Tamam mı? Ha, tamam.
Hı. Şurada bunu da alayım.
Onu da alalım.
Bunu da yağlayayım.
Onu da yağlı. Kenarlarını güzel yağla.
Yumuşak olsun her yeri.
Hı hı.
Hı. Şöyle. Ellerinize sağlık.
Elini.
Zühürgiliği.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu şekilde.
Ne servis yapacağız şey?
Şimdi ben çorba ve pilav için servis tabağı getiriyorum.
Evet.
Şöyle toparlayalım. Kaypak çorbası, yeşil domatesli bulgur pilavı.
Evet. Evet. Ben
Ben size bırakıyorum doldurmayı.
domates şey yapalım. Maydanoz doğrayalım da.
Ona üzerine güzelce şöyle güzel gözüksün.
Ha.
Ben bir kepçe getireyim.
Ha, karıştır böyle.
Oo, güzel bir kıvam olmuş gerçekten.
Evet, çok güzel oluyor.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Maydanoz doğrayalım biraz.
Onu tamam, siz maydanozu doldurun, ben de çorbayı doldurayım. Olur mu Meryem Hanım?
Olur. Onu, ay.
Ay aman. Hı.
Bu.
Ben size bırakıyorum son dokunuşları Meryem Hanım.
Evet.
Şöyle. Oh, ellerinize sağlık.
Bir de şey yapma. Peynir almalıyım.
Peynirimizi de şöyle tulum peynirimizi yine Yozgat yöremize ait, Yozgat ilimize ait.
Evet. Evet. Şu benim elim maydanoz oldu.
Ben koyayım mı? Neye koyacağım?
Koy. Şeyin kaypağın üstüne koy çorbanın.
Kaypağın üstüne, tamamdır.
Hı hı.
Ufatarak mı koyayım yoksa?
Ufatarak koy. Ufatarak şey yap. Hı.
Az çok tahmin ediyorum ben de.
<laughs> Dök dök, evet.
<laughs> Gördüğüm yemekler ama.
Bunun üstüne de şöyle korsun. Maydanozuna biz peynir katarız.
Oo.
Evet.
Hı.
Koy koy, erir o.
Hadi bol koyayım.
Şöyle hem bol koy.
Elini bol tut.
Elini bol. <laughs> Yani köylerde çanaklar, çömlekler kendilerinin olduğu için doldururlarmış. Tamam, bir de getir şunun içine koy, şöyle bir sunumluk yapalım.
Hı.
He.
Birazcık daha değil mi?
Şöyle az bir daha koy, tamam.
Yeterli mi bu?
Evet, böyle de yiyebilirler, boş da yiyebilirler. Yani nasıl isterlerse şuradan bölüp böyle de yiyebilirler, böyle de.
Çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun yiyenlere. <laughs>